Nemrut'u, Karun'u, Leheb, yok etti onları haktan bir sebep. Oyunlar ettiler, sonucu vahim. Kazanan elbette Rahman ve Rahim. Teknoloji şimdi ileri yolda, geriler insanlık yine her yılda. Tıka basa haram dolu karınlar, hedefsiz, anlamsız yeni yarınlar. Biliyoruz ya biz okumuş millet, alıştık habire, geldikçe illet. Ne ettik, ne yaptık, belaya gittik. Ağlayanımız yok, yeminle bittik. Örf, adet, gelenek daha kaldı mı? Gençler nasihatten kıssa aldı mı? Vay haline kimi inkar ediyor? Dinleyin Yaradan size ne diyor? Merhamet ederiz yanlış kişiye, danışmaz kimseler bilir kişiye. İnternet alemdir, kimine rüya, alemde nicesi kul olur güya. Ölüm mü? En büyük adalet şükür. Aksini diyenin özüne tükür. Misaller veririz, anlayan var mı? Kalpler tıkalı, akıllar dar mı? Yılbaşı gelmişken şans oyunu, incitir vatandaş eyvah soyunu. Çam ağacı süsler şirin süs diye, bilmez ki iblise sunar hediye. Herkesin kendine mutlaka inancı, ne gerek hocaya onlar falancı. Peygamberler boşuna geldi haşa, felaket mi gelsin ille de başa. Dikkat dikkat, kalbim temiz diyene, manası açıkça murdar yiyene. Ulan bıktık bezdik modern beyinden, usandık şu batıl geleneğinden. Buyurun eskiye dönelim bence, çare varsa söyle ey peki sence. Düşünme boşuna çareye bakın, İpucu vereyim şah damarına yakın. Ben mi? Hiçim dostum, kimse değilim. Kula değil tek bir hakka eğilin. Vallahi ölünce hesaplar çetin. Ölmeden kul olmak olsun niyetin.